Ebru Akdağ da hemen şu anda gıda mühendisi yayınımıza dahil oldu. Ebru Hanım'la ilk önce nasıl korunacağız, nasıl anlayacağız konuşalım. Ebru Hanım günaydın. Sonra da hukuksal olarak yine vatandaşlar mağdur ve hani yapılacakları sizinle konuşalım.
Hay hay.
Ebru Hanım günaydın.
Günaydın Cansu Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim. Buyurunuz.
Ee, ön-
Vatandaş nasıl anlayacak? Bir açıklama geldi. Ee, en güncel açıklama. Aslında diyor şimdi bunu vatandaşa ulaştıranlar, yani bunu yapan da bu yapanlardan alan da bunların sahte olduğunu biliyor açıklaması. Buyurunuz. İstanbul Valisi Sayın Davut Gül yapmış açıklamayı.
Evet, İstanbul Valisi Sayın Davut Gül'ün yaptığı açıklamanın haklı bir kısmı var aslında. Sadece alkol değil, bütün e, sahte gıda ürünlerinde aslında merdiven altı olduğu bilindiği halde buraya yönelim maalesef vatandaşlar tarafından yapılan bir şey.
Hı hı.
İşte bu hem vergilerin fiyatlarının artması dolayısıyla hem de e, bazen de güvensizlik dolayısıyla daha iyi olduğu gibi sahte algılarla aslında merdiven altı ürünlere doğru yönelim aslında insan sağlığını çok ciddi şekilde tehdit ettiğini bu üzücü vakadan da görüyoruz. Nasıl anlarız kısmında gıdadaki taklit tağşişleri bir vatandaş olarak veya bir gıda mühendisi olarak da çıplak gözle anlamamız neredeyse mümkün değil. O yüzden de sokak aralarında, internette kontrolsüz şekilde satılan ürünlerden uzak durmamız gerekiyor. E, bu sahte alkoller söz konusu olduğunda elbette bandrollü mü, ruhsatlı mı bunlara bakmak gerekiyor. Güvenilir noktalardan satın alınıyor mu bunlara bakmak gerekiyor ama öte yandan her üründe olduğu gibi taklit, tağşiş ve sahtecilik de giderek daha sofistike, daha profesyonel hale geliyor. O yüzden de bazı ürünler var ki bandrolü bile üzerinde çok iyi bir şekilde taklit edilmiş. Dolayısıyla bizim bunu vatandaş olarak anlamamız çok da mümkün olmuyor. O yüzden de normal piyasa değerinin çok altındaysa, güvenilir bir satış noktasında değilse, internette kontrolsüz bir şekilde satılıyorsa, sokak aralarında satılıyorsa, herhangi bir gıdadan bahsediyorum, sadece alkol değil, hepsinden uzakta durmak çok çok önemli.
Şimdi Ebru Hanım özellikle taklit tağşişte de hani bu meseleye işaret ettiniz ya, yani evet sokak aralarında satılmasın ama şimdi bakanlık da ifşalıyor bir taraftan. Şimdi son olarak tulum peynirinde eritme peyniri çıktı. Yani güven aslında bildiğimiz markalar da bunu yapıyormuş ya da hepimizin çok hızlı bir şekilde alışkanlık edindiğimiz kurumlardan, işte o süpermarket zincirlerinden aldığımız ürünlerin içinde de bunlar varmış maalesef. Şimdi bu noktada ne yapacak vatandaş? Buraya da güvenemezsek neye güveneceğiz? Aynı soru size de geçerli Tarkan Bey. Buyurun.
Aslında Cansu Hanım, yani ben hem bir gıda mühendisiyim hem de iletişim alanında doktora tezi aşamasındayım. Bu sosyal psikoloji açısından da bu işlerin iletişimi aslında çok önemli.
Hı hı.
Taklit, tağşişler ve ifşa mekanizması kesinlikle olması gereken bir şey. Ama bunların iletişiminin yapıldığı noktada biraz e, insanları normalde e, bu gıdalara yönelik de bir güvensizliğe itiyor. Aslında ben bunların e, rakamlarını oranladığım zaman e, kontrol edilen ürünlerin yüzde bir ile yüzde üçü arasında hilelere rastlanıyor. Bu tabloyu buradan bakarsanız aslında çok iyi bir tablo.
Hmm.
Ve evet, bizim söylediğimiz hep şudur: güvenilir markaların güvenilir satış noktalarındaki ürünlerini alalım diyoruz. Evet, bunun, bazen bildiğimiz markalar da burada çıkabiliyor. En azından bunlar kontrol mekanizması içerisinde. Buna güvenmek durumundayız. Fakat dışarıda biz bunlardan kaçıp da kontrolsüz olan ürünlere yöneldiğimiz zaman şunu bilmelisiniz ki orada kontrol yok. Ve orada bir denetim yapılsa bu oranlar yüzde bir, yüzde üçler değil, belki yüzde doksanlara çıkacak. O yüzden de tabii insan doğal olarak korktuğu zaman başka yönlere yönelebiliyor ama bilinmesi gereken en azından biz kontrol edilen ürünlerde daha bilinçli seçimler yapmamız gerekiyor. Çok iyi anlıyorum tabii ki burada e, bu taklit tağşişler dolayısıyla biz artık neye güveneceğiz gibi algılar oluşabiliyor. Ama e, bir marka yatırımı yapmış, bir uluslararası kalite yönetim sistemlerine göre üretim yapan firmanın yanlış yapma ihtimali sokaktaki kontrolsüz satılan ürünlerden çok daha düşük. Dolayısıyla bizim yönelmemiz gereken bu. Öte yandan şunu da söylemeden geçemeyeceğim.
Hı hı.
Denetimler her geçen gün arttırılıyor. Tarım ve Orman Bakanlığı denetimleri her geçen gün arttırıyor. Bu iyi bir şey fakat bizdeki gıda üretimlerinin çok büyük bir yüzde doksanın üzerindeki kısmı küçük ve orta büyüklükte işletmeler ve bir kısmı da merdiven altı. O yüzden biz de tüketici olarak denetim sisteminin bir parçası olmalı ve şüphelendiğimiz ürünleri Alo yüz yetmiş dört hattına şikayet etmeliyiz. Ve aynı zamanda denetimlerin sayısı artsa bile denetimlerin niteliği çok önemli. Ve bu noktada da gıda mühendislerinin istihdamının arttırılması bu denetimlerin niteliğinin yükseltilmesi açısından çok kritik bir role sahip.
Pekala, çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza, zihninize sağlık.